Evet. Hikayemizde biz küçük bir çocuğuz ve bizi öldürmeye çalışan bir katil var. Evet. Yanlış duymadınız. Bir katil. O zaman videomuza başlayalım. Ah, ah, belim ağrıyor. Burası nereye ya? Şimdi biz ne yapacağız bu oyunda? Bakalım, kitap var. Kitap önce bir tane koltuk var. Hmm, dur sıçacağım bunu. Bir dakika, annemiz mesaj atmış. Ne diyor? Lazanya yaptım diyor. O niye diyor? Okey. Bir dakika, burada ya bakabilir miyiz? Hmm, hiç kimse yok. Dolapta olacak galiba. Nerede lazanya? Hmm, aha burada. Oldu. Isıtacak mıyım? Evet, ısıtacağım. Aldım. Tamam o zaman hadi bir tane dizi açalım da izleyelim. Bu değil. Tamam. Güzelmiş. Hmm, çok güzel. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Elimde koca bir tabak lazanya var. Suratına çalarım. Gelme. Ne oluyor? Ne oluyor? Nereden geliyor bu ses ya? Nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor? Bir dakika. Nereden geliyor bu? Eksi televizyon kapattım. Bu sesi bir daha duyacak mıyım ben? Ya. Televizyon. Ben seni ta.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur.
Çok güzel yemekmiş. Ye. Ye he. Hızlıca yiyip kalkalım. Koy şunu şuraya.
Yukarı çıkalım diyor. Yukarı yavaşım. Zıplama bile yok oyunda. Nasıl oyun arkadaş? Bir dakika, benim annemin numarası ne lan?
Kırk üç seksen.
Yarın dinç kalkalım. Oyun mu? Ödevleri yapacağız. Evet, ödevler. Kafamızı kapatalım. Ödevlerimizi yapalım. Yap. Ödevlerimizi yaptık. E ne yapacağız şimdi? Bakalım. Karşıda bir şey mi ışınlandı? Ne oldu? Tamam. Uyu, uyu. Yıldız var. Saat kaç? bir on altı. Alarm falan çalmıyor. Yemin ederim kendimi vurup öldüreceğim ya. Bu nedir arkadaş? Bu nedir ya? Bu ses ne ya? Ne yapacağız? Su içeceğiz, evet. Oh, bir şükür yarabbim. Bırakalım. Gidelim. Bak gerilim verme, harbi korkuyorum ya. Bir dakika, ne? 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 Bu kim? <gasps> Oğlum ya bu kim ya? Ya?
Oğlum sakin ol lan.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, çık, çık. Yukarı çık, yukarı çık, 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 kapıyı ört, kapıyı ört, kapıyı ört, kapıyı ört, kapıyı ört. Kim ya? Camı kırdı. Camı kırdı. Camı kırdı. Allah kahretsin, camı kırdı. Allah kahretsin, camı kırdı. Açarsam ben açmam ki. Hayırdır, açmam ki. Açmam ki. Açmam ki.
Bak o kadar inatlaştın. Geliyorum, tamam geliyorum. Allah kahretsin, geliyorum.
Sağ olsun, canın sağ.
Tamam. Aha, polisler geldi. Kurtuldum. Kurtuldum. Teşekkür ederim ya Rabbim. Teşekkür ederim ya Rabbim. Çık. Aa, kurtuldum lan. Aa, anam. Anam neden Batman benim? Bu arada size bir şey diyeceğim. Bu oyun neyin üstü biliyor musunuz?
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.